Kaldığım yerden devam ediyorum. Şu anda kayıt durduruldu hatasını görüyorsunuz. Güzel. Hayır dedim. Evet. <laughs> Devam ediyoruz ikinci bölüme. Aa, yine fail. Hadi lan, en sonuncuyu oynayacağım. En ezik olanı. <laughs> Aaaa! <laughs> İyiydi. Tekrar merhaba arkadaşlar falan. Neden dedim ben bunu? <laughs> Tamam, bunun neden bu kadar iğrenç olduğunu anlıyorum. A BMW X Park. Oh yeah. Yine çocuk. Çocuğu geberteceğim. Çocuk. Kadın falan. Senin annen kim yavrum falan. <clears throat> Oh. Çocuk. Oha lan, kafa koptu. O aradaki şey neydi? İp gibi bir şey. Allah aşkına şu ne lan? O ne lan? Kadın. Evet, erkek çocuğunu kadın yaptık. Yetmiyormuş gibi öldürmeye teşebbüs ediyoruz. Biz katiliz. Aa! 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 Katiller gebertiyorlar bizi. Çocuk sen de otur oturduğun yerde. Beni kızdırma. Sonra da iş gebertmeyi bilmesin. Oha. Arkadaşlar taktiği söylüyorum. <laughs> Hiç durmadan ön tuşuna basın. Oha. İple alınıyor. Snow Mountain falan. Oha. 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 Aaaa! Aaaa! Adamlar fantezi peşinde Rıza baba. Down to death. <clears throat> Oynamış mıydım lan? Unutmuşum. Fuck! Evet. <laughs> A large Satan Eats 2. Oha. Seçebiliyor muyuz? Ulan ben seçmedim. Oha! What the fuck?
Large Satan. Hiç bunu kullanmadım lan. Yazıktır. Yazık. Yazık başla. Yazık başla. Yazık başla. Buna bastığımızda başlıyor. Allah! Oha! İstemiyorum. Git. Allah Allah. Bu neydi? Ha. Ha, çocuk. Allah. Çocuk. Gebereceksin. Aa, gebermedim. Haya. Çivilere dalan insan. O şey neydi be? Hani vardı ya. Söyleyin lan. Run Hammond, run. Speed Bridge. Happy Green. Aha, Speed Bridge. Çocuk. Kadın. Oha! Takla attık lan. Benim kol gitti. Kadın hepsi senin. Kadın. Aa! Kadın. Kadın. <laughs> O değil de şey gitti abi ya, bisiklet gitti. Ona üzüldüm. Hani. Hadi bizde bir şey yoktu, bisiklete yazık. Kadın. Ulan çocukla sürseydik ya, Allah Allah. Tam ben ne güzel, güzel çocuğu öldürecektim. Gelir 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 gelir. Haya kadın. Oha çocuk. Gitti çocuk. Gel oha. Ne oluyor? Oha. Oha kadın. Kadın bir dur. Kadın kes sesini kadın. Çocuk gitti ya, ben onu çok sevindim. Ben neden kadın diyorum yalnız? Çocuğu kız yaptık, iyi mi? Aa, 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 aa. Oha. Devam et. Huu, kadın falan. Oğlum kadın öldü lan. Yazık. Allah! <laughs> Seviyorum bunu ya. E sen de kendime buluyorum. Tamam bu sefer düzgün oynayacağım. Abi düzgün oynamak da yaramıyor ki bana. Oha. Oha. Olsun, düzgün oynamak da yaramıyor bana.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi yavrum. Hadi çocuğum. Oha. Oha lan. Adamın el koptu ama değer. Oha! Ya bitiriyordum. Gıcıklar. Pislikler. Bu speed bridge'i bitireceğim lan. Veya o neyse işte o yere geleceğim. Neyse işte bitirme çiz... Oha. Adamın tek kolu mu var yoksa oradan sakatlanmadan mı çıktı? Ama kan akmıyor. Kadın ölmüş. Evet. Arkadaşlar benim anlamadığım, hani o kadının oturduğu bir yer var ya, hani o kadın, benim kadınımın oturduğu bir yer var ya. Neden arkadaşlar şimdi o kadın, oha! Oha! Neyse o kadın orada otururken gebermek istiyor ve ben onu gebertiyorum ya. Hani ben işte ben onu gebertirken o oturduğu koltuk neden gidiyor? O koltuk çok pahalı ama. Parasını kim ödüyor o koltuğun? Oha lan, adamın başları çarptı. Ve kadın! Yazıktır. 7 yaş ve küçük izleyici kitlemiz olmasa da yazıktır, günahtır. Olmaz tabi. Kadın! Kadın! Oha lan. Oha. Oha. Speed Bridge'de speed yaptık. İngilizce yani İngilizcenin ağzına sıçtım. Aa, bitti. 25.43 second. <clears throat> Evet. Neden challenge karakter yok? Bakın, bakın, bakın şimdi. <laughs> Allah aşkına ya. Allah aşkına şu endama bakın. Endama bakın. The space Z shift CTRL what the fuck? Oha. <laughs> Bu sadece shift'ti yani. Aa! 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 Kadın! Shift shift shift. Adam yeniden doğuş yapıyor. Doğuşta doğmak lazım bebek. Oha! Yazıktır ya Allah aşkına. CTRL ne? Oh! <laughs> CTRL'yi çok tuttum lan. Canım sıkılınca gebertirim çocuğu. Hem ne güzel arka şeyin parası da gitmiyor. Ha, hem money cepte hem de kadın ölmüş. <clears throat> Oha! Oha! Atla! Ata! Atla! Falan. Atla! Atla ata atla. Ata atla ata falan. Buşun! Buşun! Geber. Oha! Buşun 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 buşun. Buşun! Oh yeah. Alright man. Check it out this. Check it out. Replay yapacağım. Bakın şuradaki CTRL'nin endamına bakın. Bak şimdi. Space'e geleceğiz. Evet. Bu arada 9 dakika olmuş. O zaman hepinize şimdilik görüşürüz diyorum. Yani bir dahaki Happy Wheels ve benzeri Browser oyunlarının Minecraft'ta görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.